Kel Toş. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte gece 3'te Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. Kafa Topunu 2 mi? Kafa Topu 2'yi bilmiyorsanız Kafa Topu 2. Kafa Topu 2 Türklerin yapmış bir olduğu bir oyun arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Zaten YouTube'da da belli Webtekno diye bir kanalları var. Daha doğrusu aynı firmadan olan bir kanalları var. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur Kafa Topu 2'yi. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te onu oynayacağız. Bakalım Kafa Topu 2'de de gerçekten böyle gece 3 laneti var mı? O oyunda da böyle değişik lanetler oluyor mu? Onu göreceğiz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttan veya videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir önceki videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum dostlarım. Geldiler. Sağ olun güzel yorumlarınız için. Bu videoda beğendiğim 5 kişinin yorumunu yine bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden mutlaka içten yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Böyle güzel yorumları yine bir sonraki videomda kullanacağım. Eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz hadi bugün değişiklik yapalım. Şurada çıksın. Şuradaki çıkan kullanıcılarla beni takip ederseniz çok sevinirim. Takip ettikten sonra DM atmayı unutmayın. Her türlü DM'inize cevap veriyorum. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım size. Nono Live'da canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. Ve bu pazar günü hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Bu pazar günü çok önemli bir gün. Yani ayın 3'ü oluyor, Ağustos'un 3'ünde. Herkesin Nono Live'da canlı yayınına bekliyorum arkadaşlar. Canlı yayında çok büyük bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. Bir sürü Robux, bir sürü Steam cüzdan kodu ve bir sürü LoL hesabı, bir sürü şey vereceğiz arkadaşlar. Kazanmak için yayında olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yayındaki kişilerden çekeceğim. O yüzden kazanma olasılığınız çok yüksek. Yani yayına gelip hemen bir Robux veya Steam cüzdan kodu kazanabilirsiniz. Mutlaka yayına gelmeyi unutmayın. Yani YouTube'da hiçbir şey olmayacak. Her şey Nono Live üzerinden olacak ve o gün başlayacak ve bitecek. Bütün çekiliş pazar günü saat 14.00'da 2'de Nono Live adresinde olacak. Nono Live adresinde olacak. Zaten her yerden paylaşımını yapacağım. Topluluk kısmına falan atacağım arkadaşlar. Çekilişi kazanmak istiyorsanız Nono Live'a gelmek zorundasınız arkadaşlar. Pazar günü hepinizi bekliyorum. Şimdiden girip takip edebilirsiniz. Berke Ağıllı adına Nono Live'dan. Hepinizi pazar günü 14.00'da yayınıma bekliyorum arkadaşlar. Kazanmak için yayına gelmek zorundasınız. Görüşürüz yayında. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi saat şu anda 03.05 ve bakalım Kafa Topu 2'ye girdiğimizde de böyle her oyunda olan gece 3 laneti bakalım Kafa Topu 2'de de var mı arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda Kafa Topu 2 oyuna giriyorum arkadaşlar. İlk kez giriş yapıyorum bu arada, ben de sizinle birlikte. Sesi çok yüksek. Neyse. Evet, Kafa Topu 2 yükleniyor arkadaşlar. Ercan Taner'le birlikte bugün Kafa Topu 2'yi öğreneceğiz arkadaşlar. İleri git, gösterilen aralar ilerle, geriye ilerle. Tabii gidiyorum yahu. İlerle, topa şut çek. Gol! <laughs> Yerden şut çek. Ya profesyoneliz arkadaşlar. Görün, müthiş bir şeyiz ya. Ben çok yetenekliyim. Antrenman maçında her türlü kazanacağımı düşünüyorum. Merhaba rakip. Şimdi seni yeneceğim. Arkadaşlar kaç gol atarsam o kadar 1000 like gelsin, tamam mı? Atıyorum 5 gol atarsam 5000 like gelsin videoya. 3 gol atarsam 3000 like gelsin. Anlaştık mı? Kabul mü? Bak 3000 like oldu şimdiden. 3000 like oldu. Bakalım 5000 like yapabilecek miyim? Oo, dur dur gol atacağım abla, bak prim peşindeyim.
4 gol oldu arkadaşlar. 5. golü atıyorum ve 5000 like yapıyor muyuz bu videoyu? Oo, güm. 5000 like oldu. Yani umarım. <laughs> Umarım 5000 like olur. Hadi lan 6000'i zorlayalım mı? 6000! Son bir saniye kala 6000. Arkadaşlar bu videoda 6000 sınırımız var. İnşallah 6000 like geçebiliriz. Like atmayı unutmayın. Stadyum. Minimum 100 taraftar. Ödüller. Ödülleri al. Huu! Oyna. Aa, bize karşımıza rakip buluyor. Bizim rakibimiz yok lan. Varmış. <laughs> Maç başladı. Kale buzlandı. Gol atamaz ki şimdi benim kaleme. Ehe ehe. Ben atarım ama. Ehe. Oo, Tsubasa. <laughs> Arkadaşlar aranızda Tsubasa'yı bilen var mı? Bilenler yoruma yazsın mutlaka Tsubasa'yı. Bakalım kimler biliyormuş. Gol yiyeceğim. Puh! Tsubasa'dan bahsederken gol yedik. Ho! Kaleye baktı ve gol. Bu maça yürek dayanmaz. Ne oldu lan, herifin kafasına bomba attım. <laughs> Teşekkürler, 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 teşekkür. Önemli, önemli. 2 saniye arttırıyoruz. Oo süper. Süper abi, buz kalenin seviyesini arttırdık. Ya, seviye atlamışız. Woo! Seviye atladık. <laughs> Ödülleri al. Karakter paketi. Açıl lan. Messi istiyorum. Ronaldinho gelsin. Ronnie. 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 Tadya. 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 Ya bundan da ne ya? 5 tane Ronnie, 5 tane Tadya çıktı arkadaş. Ha ben şu an Ronnie olabiliyorum ama. Karakterler. Ben Ronnie olacağım. Oo! Klas orta saha. Ulan böyle bir isim mi var? Klas orta saha. Klas orta saha. Klas orta saha. Klas orta saha. Golasso. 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 O. Hızlı Woody. Aha bu nadirmiş arkadaşlar. Bu iyi bir şey bak. Oo. Oo. 3 tane hızlı Woody'miz var. Oha! Hızlı Woody'den 20 tane toplamam lazım ki hızlı Woody'yi kullanabileyim. Çüş. Ya birçok ödül topladım. Artık ben oyunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bu kadar ödül bize fazla. Yeter, ben ödül istemiyorum ya. Ben oyunu oynamak istiyorum. O ne lan? Kızın arkasında akrep şeyi var. Hadi bakalım. Atamıyorum lan. Gol! Allah! Şerefsiz. Ulan ben de kullanacağım. Aa, gol at şimdi. Hadi gol, hadi gol at lan. Hadi gol at. Gene gol yedim. Aa! Za! <laughs> Arkadaşlar o da özellik kullanıyor. Ben de özellik kullanıyorum ama ben yeniyorum. Bunlar müthiş goller Ercan abim. Lan gene gol yedim lan. Arkadaşlar taktik var. Bu oyunun taktiği var bak. Taktik bu değil. Bak bak taktik taktik bak bak bak. Vurdum mu? Vurdum tabi. Vuracak mı vurmayacak mı? Bak Ercan abim bile kafasını bulandırdı. Döver döver direkleri döver, bir şey olmaz. Ya ne gol yiyorum oğlum ben? Gol. Ya arkadaşlar ben hani adam sevinsin falan, gol atsın sevinsin falan diye yapıyordum yani. Yoksa gol yiyeceğimden değil yani, anlatabiliyor muyum yani? Hadi saldır oğlum. Akua! Gol be oğlum. 8 yaş adam yok ettik ya. Oy yalnız iyi geldi ha. Çok iyi geldi. 8, 7. Gol yemeyeceğim. Hadi oğlum. Bundan sonra gol yesem de zaten geçemezsin.
Amatör liginde 6. olmuşuz arkadaşlar. Çok güzel. Rakip aranıyor. O ne lan, ışıklı mışıklı ayakkabısı var herif. Her iki oyuncuya başarılar. Başarılar Kardik 4 vis. Ya tabii ilk gol benim yani. Tabii arkadaşlar. Aa, adam özellik kullandı, hiçbir işe yaramadı. Aa, bak şimdi bak. Arkadaşlar bu benim taktiğim bak şimdi. Ho! Gördünüz mü? Aşırtma. Ne oluyor lan tuş? Bir şeyler oluyor tuşlara mala. Tuşlarım tövbe estağfurullah. Gene de gol attım. Arkadaş bu kadar kolay olmayın, azıcık işimi zorlaştırın ya. Hep gol atıyorum ya. Arkadaşlar hadi challenge yapalım. Bu maç hiç gol yemeyeceğim arkadaşlar. Bu maç hiç gol yemeyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Bu maç hiç gol yememeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek. Daha challenge'ı anlatmadan gol yedim anasını satayım. Tamam arkadaşlar, bir golden fazla yememeye çalışacağım. Kaşla göz arasında gol de attım ha. Son 45 saniye. Lan lan lan. Lan döverim lan seni. Kafana. Aa! Dövüyordum ben seni, gol yedik. Ben top bana gelsin. Şu an zaten yeniyorum ya. Ben topu tut. Döverim lan. Oha herif morarıyor lan. Aa, dövünce morarıyor herif. Hadi challenge. Bıraktım. Maçı bıraktım, ona rağmen alamadı. Woo! Kostüm paketi kazandık. Açıyorum. Oo. Cadı şapkası. Cadı şapkası. Mavi krampon. Mavi krampon. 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 Şimşek krampon. Bir tane daha şimşek. Oy, yalnız bu güzelmiş ha. Disco forma efsanevi. Efsaneviymiş zaten, güzelmiş arkadaşlar. Son çıkanı beğendim ama 19 tane daha lazım. Hadi arkadaşlar bir maç daha yapalım. Bu sefer yine ışıklı mışıklı bir ayakkabısı var. Akrepli makrepli. Herkesin böyle değişik şeyleri var. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Ama bizim bileğimiz var. Bilek gücümüz var. Bak gol attı. Ya adam büyük kale yaptı, gol attı. Bu adalet mi lan? Bomba elimde patladı. Ne olacak? Gol! Lan niye donduruyorsun ya? Kafanı gözünü. Girmiyor. <laughs> Lan! Vur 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 vur. Acı çekiyorum, acı çekiyorum. Gol girmiyor lan. Hoppa. Ha. Gol be! Sonunda ya, yarım saattir gol atmaya deniyorum ha. Tertemiz, temiz bir gol attık arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şeyi soracağım ben size. Atıyorum bu oyunda rekorunuz kaç? En fazla kaç gol attınız? Atıyorum biri 10 gol atmıştır, biri 5 gol atmıştır. Rekorlarınız kaç arkadaşlar? Rekorlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. En yüksek rekoru olana bir sürpriz yapalım arkadaşlar. Bakalım en çok golü kim atmış aranızda. Maçın bitmesine 30 saniye. Buzlanma kale. Buzlu kale. Buzlu kale. Hayır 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 hayır. Ulan bu bana chat at. Ne oldu lan, chatten bir şeyler atıyordun. Allah. Arkadaşlar adam yetişiyor. Adam yetişiyordur. Lan kafanı döv lan şunu. Oyuncu adı. Evet, en sonunda sevdiğim yere geldik. Oyuncu adı. Keltoş Fero. <laughs> Buradan hiçbir rapçiye diss atmıyorum arkadaşlar veya şey yapmıyorum. Keltoş Fero. Oluştur. Arkadaşlık isteklerinizi bekliyorum. Keltoş Fero. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Allah gayet kaliteli ve güzel videolardı. Kafamın kenarında da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay. Hoşçakalın. Goodbye.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil in your eyes.